Arkadaşlar şimdi geldik bir eşitsizlik sorusuna. Bir tarafa eşitlik koydum, onu bilerek yaptım arkadaşlar. Eşitlik olursa da bir şey değişmeyecek, onu görün diye. Şimdi bakın x'i sormuş ya bize. X'i adım adım yalnız bırakıyoruz. Adım adım. Ne yapıyoruz? Önce eksi 5 yok edeceğiz. Eksi 5 kafama göre yok edemeyeceğim için her tarafa 5 ekliyorum ki işlemim değişmesin arkadaşlarım. 5, 7, 5 daha 12 yaptı. Küçük eşittir. Şuradan tık tık bunlar gitti zaten, kaldı 4x küçüktür 23, 5 daha 28'de burası yaptı. Çok güzel ya. Çok güzel oldu. Şurayı ben bir de 4'e bölersem x'im tamamen yalnız kalır. Tık tık bunlar gitti. 12'yi 4'e böldüm. 3 küçük eşittir x'ten, o da küçüktür. 28'i 4'e böldüm. 7'den x'in çözüm aralığı nedir demiş arkadaşlar. 3'ten büyük eşit, 7'den küçük eşit. Bunu eğer şema halinde, şey halinde göstermek isterseniz şöyle 3,7 açık. Bakın eşitlik yoksa yuvarlak, eşitlik varsa köşeli parantez oluyor. Unutmayalım arkadaşlar.